Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında söz alan Saadet Partisi Meclis Üyesi Fırat Sultan, Maşuk Seyrantepe ulaşım hattında yaşanan sıkıntıyı dile getirdi.
Havale edilen ulaşımdaki aksaklıkların giderilmesi ile ilgili önerge için komisyonumuzca yapılan incelemeler.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı 4. Birleşim Meclis Toplantısı, Başkan Vekili Ahmet Kaytan ve meclis üyelerinin katılımıyla Mehmet Akif İnan Konferans Salonu'nda gerçekleşti.
Trafiğin yoğun olduğu saatlerde trafik akışının devamı için
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından ihtisas komisyon raporlarının okunmasıyla oluşan gündem maddelerine geçildi. Ulaşımdaki aksaklıkların giderilmesiyle ilgili okunan rapordan sonra söz alan Saadet Partisi Meclis Üyesi Fırat Sultan, 2,5 yıldır meclis üyesiyiz. 2,5 yıldır bu sorunu çözemiyorsak yazıklar olsun bize diyerek tepki gösterdi. Rapor oy çoğunluğu ile kabul edildi.
Ve sürekli bize gelen şikayet. Yani belediyemizin otobüsü olmayabilir ama diğer illerde de bu var. Özel dolmuşlarla buraya sefer yapmayı düzenleyebilir. Başkanım 2,5 sene. Dile kolay. Bir sorun çözemiyorsak yazıklar olsun bize. Saygılar.
Peki, teşekkür ediyorum. Zannedersem sizin bilginiz yok. 79 nolu hat şu anda çalışıyor.
Bir tane başkanım.
Yani yarım saatte bir.
Bir tane sadece bir tane.
Evet, bir tane Yani yarım saat sürüyor.
Bir tane. Başka bir şey yok. 60 bin kişi taşımaya çalışıyor başkanım.
Yani ben oranın yoğunluğunun ne olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlarla yeniden görüşelim. Eğer ek sefer yapmak, koymak gerekiyorsa koyulması gerekir. Peki, teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Arkadaşlar yarın saat 14.30'da buluşmak üzere birleşmek.
Havale edilen ulaşımdaki aksaklıkların